Günlük hayatta yapılan yanlış davranışların başında yanlış beslenme tarzımızdır. Hızlı yemek yiyenler dikkat! Bu yanlış yemek yeme alışkanlığı başta obezite ve reflü olmak üzere birçok hastalığı da yanında getirmektedir. Her lokmada bir öncekini tamamen yutmadan yeni bir ısırık almak hızlı yemek yenildiği anlamına gelir. Hızlı yemek yemek sindirim sistemi başta olmak üzere tüm metabolizmada zararlı sonuçlara neden oluyor. Hızlı yenilen yemek nedeniyle midenin ve beyin üzerinde bulunan tokluk hissi sağlayan merkezlerin haberleşme sürecinde gecikme yaşanıyor. Buna bağlı olarak da kişinin kalori alımı artar ve bunun sonucunda kilo almak kaçınılmaz hale gelir. Bu durumda başta obezite ve reflü olmak üzere birçok hastalığın ortaya çıkmasına neden olur. Yurt dışında yapılan bir araştırma sonuçlarına göre hızlı yemek yiyenlerin metabolik hastalığa yakalanma oranı %11.6 iken normal hızda yiyenlerin %6.5 ve yavaş yiyenlerin %2.3 olduğu belirtilmiş. Kişiler hızlı yemek yediklerinde doyma hissini daha geç hissettikleri için daha çok yiyorlar ve öğünü yüksek kalori ile kapatıyorlar. Daha yavaş yemek yemek obezite dışında metabolik hastalıkları önlemedeki en iyi yöntemdir. Eğer besinler yeterince çiğnenmezse sindirim başından itibaren bozulacaktır. Ayrıca mide, pankreas, karaciğer ve bağırsakların işi zorlaşır. Sindirim sistemi için çiğneme işlemi büyük önem taşır. Yemek ne kadar iyi çiğnenirse beyin sindirim sistemi o derece iyi hızlanır. Mide ağrısı, gastrit veya ülser gibi rahatsızlıklara neden olur. Hızlı yemek yenilirken besinlerin tam çiğnenmeden yutulur. Bu gıdaların midede ve bağırsakta hazmedilme süreleri uzar. Bu da organları yorarak mide ve bağırsak rahatsızlıklarına zemin hazırlar. Midenin yeterince öğütülmemiş besinleri hazmetmek için harcadığı fazla çaba mide ağrısı, gastrit veya ülser gibi rahatsızlıklara neden olur. Aynı zamanda hızlı yemek yerken arka arkaya yutulan lokmalarla beraber havada yutulmaktadır. Hava da yutulmaktadır. Yutulan hava mideyi büyüterek yine obeziteye öncülük etmektedir. Yine yutulan hava mide ve bağırsaklarda gaz sancısı yapar. Kişi hızlı yemek yediğinde kilo alımı artacağı için bu kilo alımına bağlı olarak kalp hastalıkları, nörolojik hastalıklar Solunum sisteminde rahatsızlıklar kas ve iskelet sisteminde oluşan hastalıklara neden olabilir. Ayrıca hızlı yenilen yemek mide kanserine, çok uzun süre sıcak tüketilen yemeklerde yemek borusu kanserine neden olur. Yemeği küçük lokmalar şeklinde ve iyice çiğneyerek ağır ağır yemek midenin sindirim için gereken salgıları daha kolay salgılamasını sağlar. Böylelikle mide gaz, şişkinlik, hazımsızlık sorunu yaşanmamasıyla kansere yol açabilecek etkenler de engellenmiş olur. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.